Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. yirmi sekizinci cüzün on dördüncü sayfası Münafıkun suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi. Münafıkun suresi Kur'an'ın altmış üçüncü sırasında yer alıyor. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum amvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zâlike fe ulaike humul khasirun. Ey iman edenler, mallarınız da çocuklarınız da sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Bunu yapanlar mutlaka husrana uğramışlardır. Münafıkun suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi. Allah'tan alıkoyan neyimiz var? Ne güzel bir uyarı değil mi? Ey iman edenler, bunlar sizi Allah'ı zikretmekten, hatırlamaktan, anmaktan, ibadetten, namazdan, cumadan, oruçtan, haçtan alıkoymasın. Kim ve ne alıkoymasın? Mallarınız ve çocuklarınız. Bizlerin en büyük imtihanı mallarımız ve ailelerimizdir. Eğer onlar konusunda başarılı olursak onlar bizim felahımız olur. Eğer onlar konusunda haddi aşarsak onlar bu seferde bizim helakimiz olur. Ey insan, seni Allah'tan uzaklaştıran kadar kötü bir şey var mı? Sana Allah'ı unutturan kadar kötü bir şey olabilir mi? Düşün ki sahip çıktığın ve sahip olduğun şey seni Allah'tan gafil kılıyor. Bu ne kötü bir hal değil mi? İnsanın mala, ailesine, eşine ve çocuklarına olan düşkünlüğü fıtridir. İnsan hayatın devamını sağlayan da budur. Yoksa mallar da çocuklar da telef olurdu. Ama bu duygunun kontrol altında tutulması gerekir. Hiçbir sevgi Allah sevgisinin önüne geçilmemelidir. Hiçbir mal Allah'ı unutturmamalıdır. İyi bil ki Allah'ı anmaktan alıkoyan her şey senin zararına olacaktır. Kaybetmene neden olacaktır. Çocukların hakkında Allah'tan kork, onları aç ve sefil bırakma, sevgisiz bırakma. Malın konusunda da Allah'tan kork, malını israf etme, saçıp savurma, boşa harcama. Ama ne malın ne çocukların sana Allah'a ibadet etmeyi unutturmasın, onları çoğaltayım derken ahiretini kaybetme, sevdiklerin helakine neden olmasın. Evin, iş yerin, işin, kariyerin, araban, çocukların, eşin, dostun ve sahip olduğun ne varsa bil ki hepsi fanidir. Malını çoğaltma yarışı seni zekat vermekten alıkoyuyorsa o mal senin zararına olacaktır. Çocuklarına yatırım yapma adı altında onları helal ve harama dikkat etmeden besliyorsan onlar senin helakin olacaktır. İnsanın sahip olduğu nimetler içinde boğulması ne kötüdür değil mi? Kendi sonunu kendi elleriyle hazırlaması ne kötüdür. Nitekim Allahu Teala mallarımız ve ailemiz hakkında şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler!
Eşlerinizden ve çocuklarınızdan da size düşman olanlar vardır. Onlara karşı dikkat edin. Ama affeder, hoşgörülü ve bağışlayıcı davranırsanız şüphesiz ki Allah da çok bağışlayıcı ve engin merhamet sahibidir. Mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir imtihandır. Büyük mükafat ise Allah'ın katındadır. Allah-u Teala bizleri kendisinden gafil olmayan kullarından eylesin. Amin. yirmi sekizinci cüzün on beşinci sayfası Tegabün suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi. Tegabün suresi Kur'an'ın sıralama olarak altmış dördüncü sırasında yer alıyor. يَوْمَ يَجْمَعُكُمْ لِيَوْمِ الْجَمْعِ ذَٰلِكَ يَوْمُ التَّغَابُنِ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. O gün toplanma için sizi bir araya getireceği gündür. O gün tegabün günüdür. Aldanışın ortaya çıkacağı gündür. Kim Allah'a inanır ve salih amel işlerse Allah onun kötülüklerini örter ve onu içinden ırmaklar akan ebedi kalacakları cennetlere koyar. İşte büyük kurtuluş budur. Tegabün suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi. Kıyamet gününün bir ismi de aldanma günüdür. Allah-u Teala kıyamet gününde her peygamberi kendi ümmetiyle birlikte bir araya getirecektir. Herkesi peşinden gittiği liderin ardında toplayacaktır. Herkesi uyduğu kitabın yanında toplayacaktır. O gün toplanma, buluşma ve görüşme yeridir. Hesaplaşma ve kaçış yeridir. O gün zalimler de mazlumlar da bir araya getirilecektir. Hakimler de mahkumlar da bir araya getirilecektir. Birbirinden hakkı olan herkes bir araya gelecektir. O gün toplanma günüdür. O gün tegabun yani aldanma günüdür. Aldanış günüdür. Büyük beklentileri olup da hiçbir şey elde edemeyenlerin günüdür. Kıyametin kopacağını sanmıyorum. Eğer kopsa ve Rabbime döndürülecek olsam bundan yani dünyadaki şu nimetlerden daha iyisini bulacağım diyenlerin aldanacağı gündür. Kehf suresi otuz altı ve Fussilet suresi ellinci ayet kerimelerine bakılabilir bu konuda. Dünyadayken eğer onda, o dinde, o Kur'an'da bir hayır olsaydı bu müminler bizden önce davranamazdı. Biz onlardan önce iman ederdik diyenlerin aldandığı ortaya çıkacağı gündür. O gün geldiğinde malını vererek kurtulacağını zannedenlerin kaybedeceği gündür. O gün geldiğinde gözden kaybolacağını ve hesaba çekilmeden kurtulacağını düşünenlerin aldanacağı gündür. O gün geldiğinde yalan söyleyerek, mazeret üreterek, suçu başkasına atarak, haberim yoktu diyerek, pişman olduğunu söyleyerek ve yalvarıp yakararak kurtulacağını zannedenlerin aldanacağı, kaybedeceği ve zarar edenlerden olacağı gündür. O gün başkalarının ameliyle ve imanıyla kurtulacağını zannedenlerin büyük bir hüsrana uğrayacağı gündür. Ellerinde kuru kemikler alıp ufalayıp biz yeniden dirilmeyeceğiz diyenlerin aldandığının ortaya çıkacağı gündür. Allah-u Teala bizleri o gün büyük sıkıntılarından, o günün büyük sıkıntılarından korusun. Bizi o gün aldananlardan değil, kazananlardan eylesin. Amin. yirmi sekizinci cüzün on altıncı sayfası, Tegabün suresinin on altıncı ayet-i kerimesi. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنْفِقُوا خَيْرًا لِأَنْفُسِكُمْ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Gücünüzün yettiği kadarıyla Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah'ın kitabını dinleyin, Resulüne itaat edin ve kendi iyiliğiniz için infak edin. Her kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte kurtuluşa erenler onlardır. Tegabün suresinin on altıncı ayet-i kerimesi. Allah'a karşı gelmekten sakının. Bu surenin Bu surenin on dördüncü ve on beşinci ayetlerinde malların ve evlatların ve eşlerin bir imtihan olduğu ve bunların imtihanı kazanmaya engel olmaması gerektiği anlatıldı. Bir şeyin tamamını yapmaya gücümüz yetmiyorsa azını yapmaktan da kaçınmamak gerekiyor. Hayatın kuralı da bu değil midir? Bir lokmayla doymayacağımızı bildiğimiz halde yiyecek bir şey bulamayınca o lokmayı doyurmasa da yeriz. Bir yudum suyun bizi kana kana doyurmayacağını bildiğimiz halde onu yine de içeriz. Bir insanın Allah'ın tüm emirlerini yerine getirmesi veya tüm yasaklarından kaçınması çok zordur. Zira hayat bizden ibaret değildir. İçinde yaşadığımız ve yaşamak zorunda olduğumuz bir toplum var. İstesek de istemesek de tabi olduğumuz bazı kanunlar var. Bizim irademiz dışında gelişen olaylar var. Ama ne olursa olsun gücümüzün yettiğiyle amel etmek zorundayız. Bazısı için namaz kılmak kolay geliyor ama örtünmek kolay olmuyor, gelmiyor. Bazısı için örtünmek kolay ama namaz kolay gelmiyor. Bir ibadetin tamamı yapılamıyorsa da hepsi terk edilemez. Herkes öncelikle gücünün yettiğinden mesuldür. Gücü ne kadarına yetiyorsa onu yapmalıdır. Gücü azına yetiyorsa azı yapmalı ama tamamını yapmak için de niyetlenmelidir. Kur'an ne bir günde indi ne de bir yılda tamamlandı. yirmi üç yıl gibi uzun bir sürede indi. Bu kadar uzun bir sürede insanlar inanç, ibadet ve ahlak açıdan ıslah edildi. Bu ayette özellikle dinlemek, itaat etmek, infak, cömertlik ve cimrilik vurgusu da önemlidir. Allah'ın emirlerine kulak vermek gerekiyor. Ona ve Resulüne itaat etmek gerekiyor. Mali ibadetlerden zekat ve infak ile ahirete yatırım yapmak gerekiyor. Her kim nefsini cimrilikten kurtarırsa kurtuluşa erer. Zira malını esirgeyen zamanını da canını da esirger. Allah için malını infak etme, etme, etmeyen kişi Allah için canını da veremez. Allah-u Teala bizleri Allahu Teala bizleri muttaki kullarından eylesin. Bizleri cömert kullarından ve nefsinin cimriliğinden sakınanlardan eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.